Galatasaray son yaptığı transferlerle birlikte 215 milyon avroyu bulan bir piyasa değeriyle Türk takımları arasında bir rekora imza attı. Bakalım Galatasaray taraftarının bu yeni kadro hakkındaki düşünceleri neler?
Şu anki kadromuz bence çok iyi oldu. Yani tam anlamıyla bir Şampiyonlar Ligi kadrosu oldu aslında. Lig içinde çok çok iyi bence baktığımızda ama orta sahaya bence bir transfer daha yapmamız gerekiyor. Yani bir 10 numara transferi bekliyorum ben açıkçası transferin son günlerinde.
Türkiye'ye gelmiş bir Avrupa Kupası yok. Bunu ancak Galatasaray başarır. Bu sene de zaten kesenin ağzını açtı. Büyük ihtimal en azından bir gruptan çıkma hayalimiz var. Onu da gerçekleştireceğine inanıyorum ben.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Galatasaray'ın bu transferlerle maliyetini üstünde aşması durumu Avrupa hedefi olduğunu gösterir. Ya zaten kuruluş amacı Türk olmayan takımları yenmek. Bu nedenden dolayı da en az çeyrek final düşünüyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalırsak en az çeyrek final düşünüyoruz. Ve gruplara kalamazsak da Şampiyonlar Ligi'nde UEFA Kupası'nda ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Yani şimdi bu kadronun değerine baktığımızda UEFA Kupası ya da Şampiyonlar Ligi'nde bir çeyrek final gerekli gibi duruyor. Ama futbolda hiçbir zaman belli olmuyor. Zalgiris ilk maçı 2-2 berabere bitirdi. O yüzden futbol top yuvarlaktır deyip bakacağız yani.
Bu yıl için bence çok güzel bir kadro oldu. Orta sahaya işte sakatlık durumlarında bir Paredes daha dahil olursa ya da adı geçen Ndombele dahil olursa bence bu sene yine şampiyon oluruz. Bir de Paulo Dybala gelirse eğer Fenerbahçe de bizim önümüzde rakip olamaz. Beşiktaş da rakip olamaz. Trabzon zaten hiç rakip olamaz.
Öncelikli hedef şu gruplara bir kalmak hayırlısıyla. Ondan sonraki süreçte zaman belirleyecek hedefi. Tabii ki Galatasaray'ın hedefi o kupa her zaman. Ama o belli bir süreç getirecek. Hemen olmayacak tabii ki. Bu 3 sene sonra olur, 5 sene sonra olur. Kolay değil ama olacak. O kupa Galatasaray'ın ellerine kalkacak. Okan Hoca'nın ellerine mi kalkar, kimin ellerine kalkar bilmiyorum. Ama Okan Hoca'nın ellerine de yakışır. İnşallah öyle bir şey olur.
Kadro ile ilgili hatırlarsınız daha önceki röportajlarımda söylemiştim. Bu röportajlar Şampiyonlar Ligi'nin hazırlığı diye geçen sezon. Ve biz gelecek senenin Şampiyonlar Ligi'nin takımını kuruyoruz. Ya biz bu seneyi geçtik yani. <laughs> Onun için bu Şampiyonlar Ligi'ne yapılmış bir transfer olarak görüyorum. Ve dediğim gibi aynı şekilde aynı hızla devam ediyor. Bu kadro O zaman da söyledim, bu lig için 3 gömlekti, şimdi 10 gömlek fazla. Bu kadro Şampiyonlar Ligi şampiyon final maçı için hazırlanan bir kadro. Ve bu 215 milyonluk kadro daha Galatasaray için hiçbir şey. Daha bunun devamı gelecek ve biz UEFA'yı kaldırdığımız gibi ilklerin takımı Cimbom Şampiyonlar Ligi kupasında kaldıracak. Buna eminim ama bu bir senede olacak bir şey değil. Hedef oraya doğru gidiyor. Hazırlıklar o yönde.
Kadro beklentim şu an iyi ama biraz görmek lazım. Hani Zaha ne yapacak? Zaniolo bugün ilk 11'de değil, sebebini bilmiyorum. Göreceğiz. Güzel oyuncular aldığımızı düşünüyorum. Kerem Demirbay olsun. Orta sahada bize bir dinamizm katacaktır. Sol ayağı da gayet kaliteli. Zaha'nın zaten dribbling yeteneğini bilmeyen yok. Bakalım ne olacak? Göreceğiz. Bu seneye umarım şampiyon oluruz. Avrupa'da daha iyi yerlere geliriz. Bizim hedefimiz Fenerbahçe ile Beşiktaş'ta uğraşmak değil. Daha çok Avrupa'da daha iyi yerlere gidebilmek. Umarım Avrupa'da çok iyi yerlere geliriz.
Ben sosyal medyada görmüştüm, en büyük piyasa değeri olan kulüptü. Bütçe olarak yani ve Icardi'ye de gerçekten çok şaşırmıştım yani ben açık konuşayım, hiç ümidim yoktu yani. Sonuçta 40 milyon euro bizim verebildiğimiz rakam, yanlış bilmiyorsam yani siz daha iyi bilirsiniz, 10 milyon euro diye biliyorum. Altısını sponsorlar vermişti zaten, 4 milyon gerçekten beni çok mutlu etti yani. Paradan ziyade buradaki futbolcuların gördüğü hırs, azim, taraftarın verdiği mutluluk, motivasyon. Yani bir de piyasa değerini ben de görmüştüm. Çok sevmiştim yani. Şu an gelmiş geçmiş en yüksek kulüp biziz piyasa değeri olan. Bu da bizi mutlu etti yani açıkçası.
Sizin kadro hakkında beklentileriniz nelerdir?
Yani bizim tek beklentimiz Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi'ne gidemezsek fiyasko olur. Ama Avrupa Ligi'ne gidip de en kötü yarı final yaparsak o da yeterli olur bizim için. Ya bizim Hollanda Ligi'nden ya da Belçika Ligi'nden hiçbir eksiğimiz yok. Fazlamız var. Yani Icardi, Zaha gibi isimler Türkiye'ye geliyorsa yani düşünmek gerekiyor gücümüzü.
Beklentim bu sene şampiyon olmak. İnşallah daha büyük transferler yapmayı diliyorum. Kerem Demirbay geliyormuş bu hafta. Ondan da beklentilerim var. Icardi de bu sezon bence gol kralı olur. Dzeko yaşlandı artık be abi. Bu kadar.
Kadromuz şu an ligin üstünde bir kadro. Kağıt üzerinde şampiyon olabilecek en büyük kadro bizim. Ve bu yılda şampiyon olursak bence 3 yıl, üçüncüyü de alırız yani. 3 yıl üst üste bir şampiyon olma gibi inancım var. Nelson hakkında konuşmak istiyorum. Biraz ona kinli diyebilirim. Çünkü hani bir ruhsuzluk var. Gitmek istiyor. Ben de yönetimimizden gitmesini istiyorum. Yani çünkü Galatasaray ruhla, bu şehvetle oynanacak bir takım. Onun için 37'lik Ramos'u tercih ederim. Ramos gelirse büyük bir lider olur. Bence Muslera'dan kaptanlığı bile alınıp ona verilecek bir oyuncu.
Ya tabii bu kadronun asıl amacı Şampiyonlar Ligi. İnşallah bu tur geçtikten sonra hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde daha ileri gitmek, öyle söyleyebilirim.
Şu an takımın kadrosu bu şekilde olacaksa çok iyi bir kadro.
Ki yani bence Şampiyonlar Ligi'ne kalıp yani bir tur falan atlayabilir en azından. Eğer hadi düştü diyelim, Avrupa Ligi'nde bunları yapması lazım.
Ramos'u bekliyoruz, Fred'i bekliyoruz, Dybala'yı bekliyoruz. Bir yerli stoper daha gelebilir belki. Bir kaleci daha gelebilir. Ben Günay'ın gelmesine hiç sevinmedim. Yaşlı biri yani. Bir genç bir kaleci olsa daha tatlı olurdu bence.
Öncelikle Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve herhangi bir Anadolu takımı, Türkiye takımına ayrımı olmadan öncelikle bütün Türk takımlarının hedefi Avrupa'da başarılı olmaktır. Fenerbahçe şimdi baktığınızda önümüzdeki sezon için kesinlikle biz şampiyon olmak zorundayız hedefiyle çıkıyor. Ben bu yaklaşımı doğru bilmiyorum. Mesela geçtiğimiz senede Fenerbahçe Türkiye'de şampiyon olmadı ama Avrupa Kupası'nda bir yarı final, çeyrek final ya da final oynasaydı Fenerbahçe taraftarı yine mutlu olurdu. Biz takım olarak Avrupa'da ne kadar iyi olursak, yani takım biz derken Galatasaray'ı kastetmiyorum. Bütün takımları kastediyorum. Avrupa'da ne kadar başarılı olurlarsa Türkiye'den zaten bir şampiyon çıkacak. Ama o bir şampiyona ek olarak bu diğer takımlar Avrupa'da başarılı olduğu sürece bütün taraftar mutlu olur.
Avrupa şampiyonu olmak, en iyisi olmak Avrupa'nın inşallah.
Abi bu kadro öncelikle Süper Lig'de kesinlikle şampiyon olması lazım. Yani şampiyon olmadığı sürece benim için başarısız olur yönetim. Bizim çünkü şu anki hedefimiz Süper Lig değil, Şampiyonlar Ligi. Yani kupa olmasa da en azından gruplardan çıkmak en büyük hedefimiz şu an. Yani zaten yönetim de biliyor bunu. Şampiyonlar Ligi kadrosu kurduk. Yani önemli olan şu an bizim Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalıp gruplardan çıkmamız ve sonrasında yolumuza bakmamız.
Galatasaray geçen seneki takımın üzerine Zaha geldi. Onun dışında bence Galatasaray'ın en büyük eksiği şu an bir 8 numara. Geçen sene çünkü Oliveira ligin sonlarına doğru bayağı bir tökezledi. Bu yüzden Galatasaray'ın acil ve acil, çok acil 8 numara alması lazım. Onun dışında ben Bakan bunun forvette Icardi alternatif oluşturacağını düşünüyorum. Ama tabii ki transfer noktasında Erden Timur eskiden Haldun Hüsrev gibi bir sihirbaz. Ne yapacağı belli olmaz. Sergio Ramos diyorlar. Sergio Ramos da bir şey katar mı? Sergio Ramos'un ölüsü bile top oynar Türkiye'de ama şöyle söyleyeyim size, Galatasaray iyi bir hava yakalarsa ben Galatasaray'ın 2-3 sene daha ligi sirküle edeceğini düşünüyorum, yani getireceğini düşünüyorum. O yüzden bu seneki takviyemiz bence acil Galatasaray'ın 8 numara alması lazım. 8 numara ihtiyacımız var. 10 numara noktasında da Mertens iyi. Fakat Mertens artık yaşı itibariyle de 35 dakikalık futbolcu oldu yani. Son dakikalara doğru yani yarım saatlik bir oyun oynuyor. Yoruluyor yaş itibariyle de. O yüzden 10 numara transferi de Galatasaray için iyi olabilir. Dün işte Kerem Demiray geldi. Kerem Demiray da ayakları çok iyi. Ben stilini biraz Talisca'ya benzetiyorum kendisini. Ama inşallah o da Galatasaray'ımız için olumlu olur. Ben ve Kerem'in form tutarsa, iyi bir idman yerse böyle ligin ilk yarısından sonra ikinci yarıya damga vurabileceğini düşünüyorum.
Bunu nasıl neticelendirdiğimiz önemli. Ya bugün çok önemli bir gün. Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmak zorundayız artık yani bütçe açısından. Heyecanlanıyoruz. Yani bence şu an her Türk futbol sever merak ediyor zaten ne yapacağımızı. Heyecanla bekliyoruz.
Şampiyonlar Ligi'nde en kötü yarı final, Sonrasına bakacağız. Yani Süper Lig'i falan düşünmüyoruz artık biz. Erden Timur sayesinde biz bayağı bir şeyleri açtık. O yüzden Süper Lig'i vazgeçtik. Biz Avrupa'yla, zaten Metin Oktay'ın da dediği gibi biz Türk takımları yenmekle derdimiz yok. Biz Avrupa'yla bir derdimiz var. Biz Avrupa'ya ikinci kupayı Türkiye'ye getirmek istiyoruz, Avrupa kupayı. İlk kupayı yani ikinciyi getirdik de ilk kupayı getirmek istiyoruz.